Hocam merhaba.
Merhaba, nasılsınız?
Çok zor şartlar altında bağlandık bu sefer.
Yani ülkenin teknik koşulları bu kadar. Gene de iyiyiz diye düşünüyorum.
Hocam şimdi çok önemli bir yerde kalmıştık. Sizin uzmanlık alanınız olan telif konusunda. İşin ilginci birkaç haftadır o konuda da bir sürü olay oldu. Onun için klasik soruyla girelim. Telif nedir?
Telif ya da benim daha alışık olduğum ifadesiyle fikri haklar alanı çok önemli. Her geçen günde biraz daha önem taşıyor. Çünkü teknolojideki gelişmeler bu alanı da zorluyor. Yeni yeni ufuklar açıyor. Daha önceki programlarımızda işte hukuktan biraz söz etmiştik. Orada daha çok elle tutulur şeylerden, masanın, sandalyenin, arabanın, evin hukukundan konuşmuştuk. Şimdi insanın yaratıcı zihinsel faaliyetleri sonucu ortaya çıkardığı ürünlerin hukukundan konuşacağız. Yani sanal bir hukuktan konuşacağız. Ama hemen belirteyim ki bu da neredeyse elmanın diğer yarısı kadar kocaman bir alan. Artık günümüzde ülkeler bu alanda üretilmiş sanal ürünleriyle kimlik buluyorlar, değer kazanıyorlar. Zaten bunu artık herkes biliyor. Eski Türk filmlerini izlediğimde çok üzülürüm. Adliyede geçen, işte mahkemeleri gösteren filmlerimiz, dizilerimiz pek olmaz. Olanı da işte hani şu müvekkilimin gözlerine bakın sayın hakim seviyesindedir. Hakim yanlış cübbe giymiştir. Avukat yanlış yerde durur. Her şey yanlıştır. Niye? Çünkü toplumun hukuka sırtı dönüktür biraz. Hukuk öcü gibi görünmüştür. Hukukçu hakeza biraz öyle görünür. İşte biz sizinle belki de bu kadar net konuşmadık ama bu seriyi biraz da bundan yapıyoruz. Yani toplumumuz, insanlarımız biraz hukuku tanısınlar, hukukçuyu bilsinler. Çünkü hukukçu da insan, bizden biri. Hele de bu alanın hukukunu bilmezsek fena halde gol yeriz. Yılını hatırlayamam ama geçtiğimiz yıllarda Almanya'da bir Türk okulu İstiklal Marşı'nı 23 Nisan, 19 Mayıs bir özel günde seslendiriyor. Ve Almanya'daki Meslek Birliği GEMA telif istiyor okuldan. Ortalık karışıyor. O bizim milli marşımız. Hemen apar topar Kültür Bakanı, o zaman sanıyorum Ertuğrul Günay'dı. Almanya'ya gidiyor. Gerekli görüşmeleri yapıyor. Unutmuşlar. Yani kanunda bu konuda özel düzenleme var. Birazdan markalarla ilgili olana da bakarız. Memleketin kültürel yaşamında önem taşıyan ürünler kamulaştırılır, kamuya mal edilir. Bununla ilgili Fikir ve Sanat Eserleri Kanunu'nda düzenleme var. Bu madde çalıştırılmamış. Bugüne kadar unutulmuş İstiklal Marşı. Bu büyük gaf, Sayın Bakan'ın, o da hukukçudur, becerileri sayesinde İstiklal Marşı'nı kurtardık, memlekete büyük bir ün şeklinde medyada servis edildi. İş hale yola koydular. Artık İstiklal Marşı'mızı kimseye telif ödemeden kullanabiliyoruz.
Ben şeyi anlamadım. Sonuçta orada Zeki Üngör'dü galiba besteci. Sözler de Mehmet Akif'e ait. Kime biz telif ödüyoruz? Ödeseydik kime ödeyecektik?
Sezen Hanım'ın Sarı Odaları seslendirilmiş olsaydı ne yapacaktı GEMA? Telifi toplayacaktı, kendi komisyonunu kesecekti. Sezen Hanım Türkiye'de hangi meslek birliğine üye ise o meslek birliğine verecekti. O meslek birliği de dağıtımda sanatçının payını ödeyecekti. Bu rutin prosedüre uygun şekilde İstiklal Marşı'ndan telif toplamak istemiş GEMA. Tabii olacak bir şey değil.
75 yıl sonra haklar bitiyor diye bir şey var. Doğru mu bu?
Evet, doğrudur. Ama tüm yaşam boyunca ve ölümünden itibaren 70 yıl.
Henüz bu süreler dolmuş değil. Ben bunu soracağınızı tahmin ettiğim için bir köşeye azıcık not almıştım. Bugüne kadar yaptığımız konuşmalarda bir ön hazırlık yapmamıştık biliyorsunuz. Ben hatta sizi ziyarete gelmiştim. Birdenbire kendimi o koltukta buldum. Dolayısıyla bazı şeyleri yanlış söylemiş olabilirim. Mesela o 40 küsür bin maddelik medeni kanun Avusturya değilmiş de Prusya'ymış. Ha bunlar önemli mi? Çok önemli değil. Yeter ki fahiş bir hata yapılmasın. Hukukta fahiş hata diye bir kavram var. Her şeyi şahane de yapmış olsanız öyle bir hata yaparsınız ki o ana kadar yaptıklarınız güme gider. Bizim amacımız çünkü topluma asgari ölçüde hukuk ne diyor fikri uyandırmak, merak uyandırmak. Bunu da ne olur iletmek istiyorum meslektaşlarıma. Ben şöyle daha dün internette gezindim. Fikri haklarla ilgili neredeyse hiçbir şey yok. Lütfen hukukçuları buraya davet etmek istiyoruz. Bütün derdimiz hukukçuların nadide bilgilerini toplumla paylaşmaları. Biz bunu bunun için yapıyoruz.
Kesinlikle. Peki hocam hemen başlayalım. Şimdi bu hakikaten telif hakları konusu Türkiye'de bayağı yabancı olunan ve bilinmeyen bir konu. Neyin telifi olur? Telif kime ödenir? Nasıl toplanır? Ne zamana kadar geçerlidir? Binlerce soru var ama telif neler için geçerlidir?
Bir şey daha ekleyeceğim ama bu hayati önem taşıyor ve güncel. Bu İstiklal Marşımız kadar, hatta ondan daha güncel. Bu yakın geçmişte adlarını söylemeyin bari, zavallı karikatüristlerimizi geberttik, öldürdük, çarmıha gerdik. Adlarını yine söylemeyeceğim. Bazı yayın organları telif vurgunu. Yahu internet ortamında ben de yapıyorum. Çok şahane ötesi karikatürler var. İzin almadan kullanıyoruz. Ahmet'e, Mehmet'e, Ayşe'ye. Onların hepsi birazdan söyleyeceğimiz telife tabi. Onlar da haklarını aramışlar. Aramasınlar mı yani? Telif vurgunu. Elbette alacak ya, ne yapacaktı? Yavuz hırsız hem de vay telif vurgunu olamazdı. Kalp yırtıcı, yaralayıcı bir başka konu ise copyright levy. Copyright levy gerçekten üzerinde durulması gereken bir konu. Şimdi bütün sanatçılar tencere tava çalıyor, sokakta açız diyorlar, enstrümanlarımızı sattık diyorlar. Haklılar. Pandemi nedeniyle çalışacakları yerlerin çoğu kapalı. Ama onların bu duruma düşmesine gerek yok. Onların parası var. Copyright levy. Copyright levy ne demek? Kanunun 30. ve devam maddelerinde ne zaman izin alınmadan, herhangi bir para ödemeden eserler kullanılırla ilgili konular düzenlenmiş. Onlardan biri de şahsi kullanma istisnası. Kanun koyucu, siz bir Tarkan'dan CD aldınız, arabada da dinleyeyim diye bir tane çoğalttınız. Buna izin veriyor. Buna şahsi kullanım istisnası diyoruz. Veya bilimsel bir araştırma yapacaksınız. Bu tür çoğaltmalara izin veriyor. Normalde neydi? Her bir çoğaltma için izin almanız ve telif bedeli ödemeniz gerekiyordu. İşte siz orada ödemeyince, kanundan doğan bir ayrıcalığı kullanınca kaybolan haklarla ilgili kanun koyucu bir düzenleme daha yapmış. 44. maddede diyor ki bu görüntüleri, sesleri, bir şeyleri çoğaltan aletlerin üzerine acıcık bir para eklenir. Bunları imal edenler ve ithal edenler bir para eklerler. Bu parayı toplarlar, Kültür Bakanlığı'nın hesabına yatırırlar. Kültür Bakanlığı da toplanan o paraları meslek birliklerine öder diyor.
Ama aslında ödemiyor galiba.
Aa, hiç mi ödemiyor hocam? Şaka gibi. Yani bunu Anlatmak istiyorum. 1951'de bu kanun kabul edildiğinde henüz bu kadar kapsamlı olmasa da o zaman tabii plak yapımcıları var, fonogram yapımcıları var. İşte neyse onunla ilgili bir minik düzenleme var. Sonra kanun değişiklikleri var. 1983'te, 95'te, 2001'de, 2004'te falan öyle gidiyor. Kapsamlı düzenleniyor önce. Buradan toplanan para meslek birliklerine ödenir. Sonra giderek bakanlığın niyeti bozuluyor. Ama şimdiden bahsetmiyorum. 95'ler falan bir küçük deniyor. Diyor ki bakanlık memleketin kültür hayatı, eserlerin korunması bir şeyde de kullanır, yönetmelikte gösterir diyor. Bakıyor hiç meslek birliklerinden tık çıkmamış. Bir sonraki kanunda oradan meslek birliklerini de yok ediyor. Kültür Bakanlığı bunu toplar, bütçesine kaydeder. Artanı da genel bütçeye falan diye böyle bir düzenlemeler oluyor. Ama sonuna da küçük yine bununla ilgili de yönetmelik düzenlenir diyor. Sonunda o madde öyle bir hale geliyor ki meslek birliklerinin adım adı geçmiyor. Yönetmelik çıkıyor, hatırladığım kadarıyla 2005'te mi neydi? O yönetmelikte de nasıl kullanılacak böyle projeler, projeler. Bir de küçük jest meslek birliğine. Diyor ki eğer işte bu projeleri de yapanlar arasında meslek birliği varsa, para da önceden veriliyorsa teminat mektubu aramayız biz meslek birliğinden. Bak, bak ne kadar da büyük bir jest yapıyor meslek birliğine. Kimin parasıyla kime jest yapıyorsun? Paranın tamamı onun. Bunu bir ay kadar önce bir sunumda anlatmıştım. O zaman AKM daha hayatta, ben de yeni bu sektörde çalışıyorum, koşuşturuyorum bir şey. Bir şey düzenlendi ve düzenleyecek Kültür Bakanlığı. Konusu copyright levy. Özel çoğaltma nedeniyle yapılan istisnadan dolayı toplanan paraların dağıtımıyla ilgili bir sempozyum. Dünyanın dört bir tarafından delegeler geldi, sunumlarını yaptılar bir şey. Sonra bir böyle gerginlik oldu. Atıyorum İngiliz delegesi Danimarka'ya diyor ki siz nasıl %70'ini dağıtırsınız, %100'ünü vermeniz lazım meslek. Öbürü diyor vay efendim %30 kesemezsiniz falan. Hır çıktı. Sonunda birinin aklına geldi. Hani ev sahibi de Türkiye Kültür Bakanlığı, bir tür hakem tutalım. Yani soralım, siz hangi oranda meslek birliklerine veriyorsunuz bu parayı?
Sıfır.
Biz hiç vermiyoruz dedi bizim yetkili. Bir birbirlerine baktılar. Sonraki şey çok hızlı geçti. Yani öyle 5-10 dakika içinde hemen toparladılar kağıtlarını, yürüdüler gittiler. Evet, Kültür Bakanlığı. Madem parayı vermiyorsun, ne böyle bir şey düzenliyorsun da bütün dünyayı buraya davet ediyorsun da biz para vermiyoruz biliyorsunuz bu. Öyle şeyler oluyor. Copyright levy çok önemli. Dolayısıyla bir sanatçı gazetelere demeç verdi. Bandrollerden sanatçıların payları ödenmiyor vesaire. Bandrolden sanatçıya pay ödenmez. Bizler hatta kanun koyucu olarak mecliste bulunanlar topluca bu konuda eğitime tabi tutulmak mecburiyetindeyiz. Doğru bilgilenmek mecburiyetindeyiz. Yani siz haklarınızı bilmezseniz, copyright levy benim anamın ak sütü gibi helal param demezseniz elin oğlu da vermez. Bunda anlaşılmayacak bir şey yok.
Birisi dava açsa şu anda o paradan alabilir mi?
Bence biraz meslek birliklerinin kusuru nedeniyle gecikilmiş. Niye? Ben size demin kanunun son halini 44. maddeyi söyledim. Terbiyeli davranayım diyorum ama yani laf da yerine geliyor, mecbur kalıyorum, söylüyorum. Genelde fikir ve sanat eserleri kanunla ilgili değişiklikler bakanlık tarafından hep kapalı kapılar ardında koordine edilir. Baskı grupları diyebileceğim. Çünkü bu kanunun şu tarafa evrilmesi farklı ekonomik sonuç doğurur, bu tarafa evrilmesi farklı ekonomik sonuç doğurur. Haber alan Ankara'ya koşar. O kanun hakikaten sallanır artık. Bir tasarı taslağı bir öyleye dönüşür, bir böyle. İlk defa böyle olmadı. Fikir ve Sanat Eserleri Kanunu'nda köklü değişiklikler yapılacak Avrupa Birliği uyum süreci içerisinde. Sayın Ertuğrul Günay o saatte Kültür Bakanı, hepimiz dolum döküm toplaştık, Ankara'ya taşındık. İşte herkes fikrini söylüyor falan. Bir ara Sayın Bakan dedi ki ben Eylül gibi bu görevde olmayacağım, bir hizmet gider ayak sunmak istiyorum. O madde kabul edilir, bu madde kabul edilmez, bakarız. Ama şu copyright levy meselesini çözelim. Yani benim bu sektöre bir hizmetim olsun. Ha bir şey istiyorum, yüzdesine bakmayın, %10 mu olur, 20 mi olur, artık yüzde kaç olursa meslek birlikleri bir oranda uzlaşsınlar, bunu kanuna koyalım, İnsanlar parasını alsın sanatçılar dedi. Salonda kıyamet koptu. O meslek birlikleri birbirlerini yediler. Nasıl %20 olur, yüzde bilmem ne olma. Anlaşamadılar ve bu copyright levy kanuna giremedi. Hakikaten Ertuğrul Günay da içine doğmuş herhalde. Eylül'de görevden alındı. Böyle de bir şey yok kanunda. Dolayısıyla sorunuzun cevabı, artık birileri bu copyright levy'nin peşine düşerse bence önce mevcut kanundaki düzenlemenin iptali için yasal yollara başvurması lazım. Hem yönetmeliğin hem kanun 44. maddesindeki hatalı yapılanışın yahu kanunlaşmayacağı anlaşılan o hani Ankara'ya taşındığımız tasarı taslağı olgunlaşmıştı. Meclise kadar da gelmişti ama birilerinin işine gelmediği için o orada kala kaldı. O tasarı taslağında eğer kanunlaşsaydı tam olarak şöyle diyor. Bakanlık Telif Hakları Eğitim Merkezi giderlerinin karşılanması için kültürel sanatsal amaçlarla bakanlık tarafından işte bir kısmı kullanılıyor. Diğer yarısı, demin sözünü ettim hani 38. maddedeki kişisel çoğaltımlar vardı ya, onların telafisi amacıyla temsil ettiği hak sahiplerine dağıtılmak üzere meslek birlikleri veya yetkili ortak lisanslama birliklerine aktarılır diye. Eğer bu tasarı kanunlaşabilmiş olsaydı sorun kendiliğinden çözülecekti. Ama şimdi bu kala kaldığı için rafta mevcut kanuna göre bence meslek birlikleri hiç de bir şey alamaz.
Peki ama şimdi yıllardır o para orada kullanılıyor, muhasebeleşiyor. Onu yani aslında yasal.
Muazzam bir para ve Kültür Bakanlığı, onu demin söylediğim gibi kültürel etkinlikler, Türk kültür hayatı, yani somut olmayan şeyler bir şekilde muhasebeleştiriyor, bir şekilde bütçesine ekliyor. Halbuki o genel bütçeden pay alarak o hizmetleri yapmak durumunda, sanatçının payını kullanarak değil.
Peki ısrarla soruma cevap vermediniz ama güzel şeyler anlattınız. Yine de bir soruma cevap verirsiniz artık. Telif ne zaman devreye giriyor?
Şimdi telif nedir? O sorunun cevabı çok uzun da ondan kaçak güreşiyorum. Bu hayata bakışınıza bağlı olarak adlandırılabilir. Kimine göre Tanrı nefesinden bazı insanlara nefetmiştir, üflemiştir. O insanlar hediyeli doğmuştur. Biraz kırgınım, bana üflenmemiş o yeteneklerden ama bazılarının muhteşem yetenekleri var. İşte o muhteşem yetenekleriyle bir şeyler üretiyorlar. Bu bir müzik eseri olabilir, güzel sanat eseri olabilir, işte ilim ve edebiyat eseri, sinema, her şey olabilir. Kanun 4 kategori saymış. O kategorilere giren bir şey üretebilir. Hani biz bir şarkı değil, aa bu Sezen değil mi ya? Ya bu Kayahan deriz. Niye? Çünkü o kişilik özelliklerini, hususiyetini oraya aktarmıştır. İşte kanun top topu iki şey arıyor. Sahibinin, onu yaratanın hususiyeti o ürüne geçmiş mi ve kanunun saydığı o dört ana kategoriden birinde yer alıyor mu? Bunlar tamamsa ona eser diyoruz. Ve o eseri yaratanın da bir demet hakkı doğuyor. Biz onu iyi anlamak için hani o kamu hukuku, özel hukuk ayrımı yapmıştık ya, aynen onun gibi bölüyoruz. Aslında onlar bir grup, bir demet hak. Manevi haklar diyoruz, mali haklar diyoruz. İleride bakacağız ona. Manevi haklar, onu yaratan kişinin, o eseri meydana getiren kişinin kişilik hakları cümlesinden sayılıyor. Onlar alınmaz, satılmaz, devredilmez. Onları ileride bakacağız. Mali haklar ise bir eserden ekonomik olarak yararlanma imkanı veren haklar. İşleme, çoğaltma, yayma, temsil, kitle iletişim araçlarıyla umuma iletim gibi kanun sınırlandırıcı sayma yöntemiyle numerus clausus olarak belirlediği kategoriler. Onların dışında bir kategori ekleyemiyor. Bu eserler onların geniş kitlelere ulaşmasını sağlayan icracı sanatçılar vasıtasıyla canlandırılınca, ses yapımcıları, film yapımcıları onları tespit edince ve yayın kuruluşları onları kitle iletişim araçlarıyla umuma iletince bir takım haklar doğuyor. O mali haklar dediğimiz bu eserlerin umuma iletilmesinden, mekanik araçlarla, video kasetler, CD'ler vesairelerle çoğaltılmasından elde edilen gelir üzerinden bunları yaratanların ve bunları icra edenlerin, topluma yayanların hakları meydana geliyor. Onlara mali haklar, komşu haklar, bağlantılı haklar, hak sahibinin durumuna göre bunları masaya yatıracağız, teker teker bakacağız ileride. Bu haklara biz kısaca telif diyoruz. Telifin aslında geçmişi şöyle. Fikri haklar bize kapitalizmin armağanıdır. Çünkü bunların alınıp satıldığı, kiralandığı, para ettiği anlaşılınca eserleri yaratanların haklarından konuşmaya başladık. Bizim hukukumuz Antik Roma'ya dayanır. Roma'da dünyanın en gelişmiş hukuk sistemlerindendir. Telif yok, fikri haklar yok. O yıllarda çoğaltımlar elle, hani Umberto Eco'nun The Name of the Rose sonradan filmde yapılmıştır. Sean Connery falan olağanüstü bir şeydir klasikler arasında. Manastır'da sabah duası, öğle duası, öğleden sonra duası gibi ritüellerin dışında kalan zamanlarda rahipler elle çoğaltım yaparlar. O dönem öyle bir dönem. Sonraki yıllarda üniversitelerde bu çoğaltım yapılır, işte üniversitelerin denetimi altında. Dolayısıyla biz fikri haklardaki ilk tabii alan ilim ve edebiyat eserleri ikiye böleriz. Matbaanın icadından önceki dönem ve matbaanın icadından sonraki dönem diye. Niye? Son derece basit. Çoğaltımla ilgili. Çoğaltımla eserler daha seri halde meydana getirilip daha geniş kitlelere yayılabildiği için bakış açıları, her şey değişmiştir. Burada hemen altını çizerek şunu söylemek lazım. O çoğaltım sırasında o eserleri meydana getirenlerin esamesi bile okunmaz. Onlara onor bedeli diye bir şeyler verilirse verilir. Tüm haklar çoğaltanlarındır. Copyright deyimi de aslında çoğaltıcının hakkıdır.
Copy, doğru. Kopyalama hakkı.
Owner of copy çünkü. Copy yapanın takım hakları var ama o kopyalanan ürünü meydana getiren hakkı ne zamanki matbaa ortaya çıkar, mevcutlar Hızlıca daha ne çoğaltacağız olur. O zaman eser üretenlerin hakları düşünülmeye başlar. Önce loncalar İngiltere vesaire kurulur. Yönetimlerin de hep derdi var. Sansür, kontrol, güvenilir insanlara çoğaltma imtiyazları verilince o çoğaltılan ürünleri de kontrol etme hem de gelir sağlama imkanı vardır.
Peki geçenlerde benim asistanlarla Dünyayı Kurtaran Adam'ı seyrettik. Görmüşsünüzdür o filmi. <laughs> İçinde Star Wars'tan görüntüler var. Şimdi akla şu geliyor. Bu fikri haklarda yakalanmadığınız sürece yapabiliyorsunuz anladığım kadarıyla, öyle mi?
Bütün hukukta öyle. Sen adamı öldürdün, ceset yok, şey yok. Ancak itirazla hukuk devreye girer. Fikri haklar bakımından söz konusu ise tabii ceza hukukunu latife olarak söyledim. Şimdi bizim ülkemiz bakımından bir ürünün içinde başka bir fikri ürünü kullandıysanız ona işleme işlenme denir. Onun koşulları var. İleride bakacağız. Ama Batı'da ustalara saygı diye bir kavram var. Çoğu zaman bu tür ürünlerin bir başka sinema eseri içinde kullanılmasına izin verilir. Çok problem çıkmaz. Bizde ama sıkı sıkıya takip edilir. Çeşitli sorunlar çıkabilir. Bunları yeri geldikçe konuşacağız. Fikri haklar bizde daha önce nizamnamelerle düzenlenmeye çalışılmış. Sonra 1910 yılında Hakkı Telif Kanunu diye bir kanun yapılmış Osmanlı dönemi. Yapıldığı tarihte bile son derece eski, günün ihtiyaçlarını karşılamıyor, manevi haklar yok, o yok, bu yok. Sonra şöyle bir gelişme olmuş. Bunu lütfen anlatmak istiyorum. Bu çünkü fikri haklar için gerçekten çok önemli. İkinci Dünya Savaşı öncesi Almanya'daki ve Avrupa'daki Yahudi asıllı bilim adamları kaçıyor. Başka ülkelere gidiyor. O sırada Albert Malche İstanbul Üniversitesi'nin yeniden yapılandırılması için 33'ler galiba burada çalışıyor. Albert Malche, Ordinarius Profesör Ernest Hirsch diye bir Alman Yahudisini davet ediyor. Hirsch bizim miladımız fikri haklar alanında. Hirsch geliyor. O tarihte tabii Atatürk'ün ülkesi, Cumhuriyet ilan edilmiş. Avrupa son derece karışık ama Türkiye gayet düzgün ilerlemekte. Atatürk bir şart koşuyor. Atatürk'e borcum var. Çünkü o yaptığım hatalardan biri fahiş hataydı. 923'te Türkiye yeni yaşamına geçerken kanunlar dedik. Bir hata yaptım. Atatürk o tarihte yetkilileri zorluyor. Kanunlarınızı yapın diyor. Ama kanun yapmak o zaman da son derece zor bir şey. Yani gerçekten büyük beceri gerektiriyor. Yapamıyor bizimkiler. İhtiyaç da var. İktibas yapılmış kanunlardan tercüme suretiyle çözümleniyor mesele. Yoksa yani atamızın hakkını teslim etmek lazım. O yerli ve milli kanun istiyor ama biz o zaman henüz bunu yapamadık. Dolayısıyla hani Batılılar istiyor. Lozan Anlaşması, ek ticaret, Lozan Muahedesi, ek ticaret Anlaşması 14 o başka bir şey. Bern Sözleşmesi, Paris Sözleşmesi'nin kabulü için baskı yapıyorlar. Yani fikri haklarla ilgili uluslararası düzenlemeleri de kabul edin diyorlar Türkiye'ye. Ben orada yanıldım. Bunu atamıza borcum olarak söylemek isterim. Hirsch'e tekrar geri dönecek olursak. Hirsch, Ordinarius profesör. Yani maçı bitirmiş, okey'e dönüyor. Halk ağzıyla söyleyecek olursak. Türkiye'de uzun yıllar kalıyor. İstanbul Üniversitesi'nde, Ankara Üniversitesi'nde kürsüler kuruyor. Galiba ticaret hukukçusuydu. Çok da uzun yaşamış. 1985'e kadar, 1900'lü yıllarda doğmuş, 1985'e kadar hayatta kalmış bir ordinarius profesör. Atatürk'ün bir koşulu var Türkiye'ye gelecek olan yabancı bilim adamlarına. İlk 4 yıldan sonra bu bilim adamları eserlerini Türkçe yazacak. Bu bilim adamları tebliğlerini Türkçe sunacaklar diye sözleşme imzalattı. Bu şart. Günümüzde bunu çok önemsiyorum. Yabancı dilde eğitim yapmak başka bir şey. Kaynakları araştırmak için yabancı dil bilmek mecburiyetindeyiz. Başka bir şey. Üniversiteleri sömürge mantığıyla yabancı dilde eğitim yapmaya zorlamak bana göre yanlış. Ben güzel Türkçenin bundan zarar göreceği inancındayım. Bizim dilimiz matematiksel bir dildir, çok gelişkin bir dildir.
Ki gördü, evet.
Onun daha zenginleşmesini engeller bu bakış açısı. Üniversiteler zaten meslek edinme yerleri değildir. Belirli konularda ihtisaslaşma eğitim yeridir. O yüzden hangi alanda eğitim alıyorsanız alın. Kaynakları araştırmak bakımından mutlaka bir ya da birden fazla yabancı dil öğreneceksiniz. Ama yabancı dilde eğitim başka bir şey. O zaten pek de güzel olmuyor. Birlikte de denedik, başka üniversitelerde de gördük. O altını açmayın. Bu yüzden Ordinarius Profesör Hirsch, aha da bu Fikir ve Sanat Eserleri Kanunu'nu 1951 yılında Türkçe yazıyor. 4. yıldan itibaren Hirsch tebliğlerini Türkçe sunuyor. Bilimsel toplantıları Türkçe sunuyor. Hatta giderek Kadıköy Nüfus İdaresi'ne Türk vatandaşı olarak kendini kaydettiriyor. Türk vatandaşı Ernest Hirsch. Ve yıllar sonra tekrar Almanya'ya geri çağrılıyor yana yana. Artık tabii İkinci Dünya Savaşı bitmiş, her şey bitmiş, Almanya yeniden kuruluyor. Artık yaşamının son dönemine doğru orada bir kitap yazıyor. Anılarım, işte Kaiser dönemi, Weimar Cumhuriyeti, Atatürk Ülkesi. Kitabın adı bu. Türkiye ile ilgili kısım Atatürk'ün ülkesi Türkiye, Türkiye'de Türkçe konuşulur diye başlıyor. Çok etkileyici bana göre. 50'li yıllarda birkaç defa Fikir ve Sanat Eserleri Kanunu yapması için Hirsch'e siparişte bulunuluyor. Her seferinde çeviriyle ilgili sorunlar nedeniyle kanun kadük hale geliyor. Yani meclisten geçemeden başı düşüyor, kenarda kalıyor. Çünkü bir kıyamet kopuyor çeviri meselesinde. Bu meclis tutanaklarını Sayın Akın Beşiroğlu çok güzel kitabında anlatmıştır. Doğru dürüst bir şey anlamıyor milletvekilleri. Kimi diyor ki iki tane saçı uzun gavur orada gitar çalacak da para toplayacakmış. Ben niye ona para vermek için bu kanunu kabul edeyim diyor. Bir başkası milletvekili diyor ki bu Avrupa'nın dayatması, egemenlik hakkı bizimdir, Türklere dayatılamaz, kabul etmiyor. Öbürü başka bir şey. Hiç kimse bir fikri haklar deyince ben insanın siyasi anlamda düşünce hürriyeti falan anlıyorum diyor. Hiç alaka anlamamış adam yani. İşleme eser deyince ben vazonun işlenmesi anlıyorum diyor. Bunların hepsi meclis tutanaklarında var. Hala da o yüzden demin dedim ki kitlesel eğitim, kanun koyucu dahil. Hatta bunu nefret edecekler benden biliyorum ama söyleyeceğim. Bu copyright levy ile ilgili literatürde bazı profesörler, ben bütün yorumları okuyorum, orada da Bazı meslektaşlarım beni eleştirmişlerdi. Profesörlere laf söylenmiş diye. Niye? Yanılmaz mı profesörler? Onlar da yanılabilir. Nitekim isim vermeyeceğim ama fikir ve sanat eserlerinin işaretlenmesiyle ilgili kısımla bunların çoğaltılmasına ilişkin araçlardan toplanan para kısmı literatürde bazı profesörler, bazı hocalar tarafından karıştırılmış ve Kültür Bakanlığı'nın payı, hakkı olarak anlatılıyor o bizim başucu kitaplarımızda. Yani literatürde dahi yanlışlıklar var. O yüzden kitlesel eğitim, doğru dürüst eğitim hiç yani lamıcımı yok. Hepimiz bunu az bildiğimizi teslim edeceğiz. Nereden başlayacağımıza karar vereceğiz ve <laughs> bir şeyler ileri gitsin istiyorsak, bir şeyler değişsin istiyorsak ya da böyle devam edeceğiz işte, ne olsun yani.
Karikatürcüler olayında soracaklarım var. Sorabilir miyim onları?
Tabii ama bana minicik Hirsch'le ilgili şu şeyi söyleyeyim. Çeviriyle ilgili sorunlar çıkıyor. Anılarında şunu anlatıyor profesör. Açılış konuşması yapılacak üniversite her sene işte üniversitelerde biri. Bu sene de siz yapın diyor rektör. O da kalkıyor kanunu da hazırlayacak diye bu fikri haklarla ilgili konuları anlatıyor. İşte diyor ki bu çeviri nedeniyle Bern Sözleşmesi'ni, o uluslararası sözleşmeyi imzalamamak da direnmeyiniz. Yani oraya bir işte bazı ülkeler 10 yıllık 10 yıllık bir süre var istediler. 10 yıldan sonra çeviriler içinde para ödeyecekler. Siz 10 yılda size gerekli olan bütün şeyleri çevirmiş olacaksınız. Ondan sonraki bölümde de ticari amaç gütmediğiniz takdirde zaten telifler çok minik. Ticari amaç gütmeyenler için bilimsel eserlerde telif aranmaz. İstemez yani o eser sahipleri. Ticari amaç güder, ödeyiversinler azıcık zaten para diyor. Kürsüden indiğimde diyor rektörün yüzü yeşil, siyah, rengarenk. Çok kızgın, hiçbir şey anlamadım diyor. Sonraki zamanlarda da nefret etti benden, benimle konuşmadı diyor. Ben çünkü diyor bu konuşmayı yaparken şunu hiç düşünmemiştim. Bu uluslararası anlaşmalar imzalanır, çevirilerin yolu açılırsa birileri biz yazdık diye doçentlik, profesörlük aldıkları o kitapların orijinalleri gelecek, onların çalma olduğu, intihal olduğu ortaya çıkacak. Medyada şu ara bol miktarda intihal kelimeleri konuşuluyor ya. Ortaya çıkacak. Ben bunları düşünmedim, saf yani anlattım işte alalım eserleri de Türkiye'ye çevirelim, şöyle yapalım, böyle yapalım. Nefret etti rektör benden diyor. Yani bir meselenin bin bir yüzü olabilir. Ona dikkat etmek gerekiyor.
Hocam çok yorduk sizi. Harika bir sohbetti.
Ben de çok zevk aldım.
Biz teşekkür ediyoruz. Daha çok konuşacak şey var. Beraber olmaya devam etmeyi çok istiyoruz. Görüşmek üzere.